Evet arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Emirsan V on beş yüz on E serisi e, yirmi dört çuval ıslak kemre. Şu an seramı kemreleyeceğim. E, bir sefer getirdim ve ikinci seferim. Yollar çamur, dün yağdı, bugün güneş açtı. Fırsat bu fırsat dedik, elden kaçırmayalım. Bu gördüğünüz olduğu rampadan aşağı motor kendini kaçırmadan, araziye takmadan indirdi. Motorum Emirsan on ikilik V on beş on M serisi iki bin on altı model. Bugün kemre çekiyorum serama. Evet, e, kemreleri dün doldurduk, ıslak, ağır. Bu makineler kuvvetli makine aslında. Kimse bilmiyor. Yerli üretim bu makine. Burada tam tamına yirmi dört çuval var. Ee, yerleri zaten görüyorsunuz. Hep batak, battı, çamur. Araziye takmadan makine kendini çok rahat şekilde alıyor. Emirsan'la yola devam. Hatay, Antakya yerli üretim yüzde yüz Türk malı. Şanzıman on ikilik Emirsan'ın kendi şanzımanı. Motor Antor motorlu on ikilik. Emirsan'la yola devam.